Evet, bugün Şu Kışlanın Kapısına adlı türküyü çalacağız. Bildiğimiz bir güzel bir asker türküsü. Bu türkü Hüseyni makamı, yani si bemol 2 alıyor. Fa natürel ama yani Kerem ayağı denilir aslında ona müzikte, halk müziğinde. Ayak olarak bakarsak tam Hüseyni makamına uymuyor. Kerem ayağı. Bu türküde farklı olan bir şey var şimdiye kadar çaldıklarımızdan. Ölçü sayısı farklı, yani usulü çok farklı. Ölçü sayısı, ölçüsü, usulü aynı şey. Geçen birisine mesaj çektim bu parçanın ölçüsü ne diye. Farklı bir şey. Usulü var, bir sürü böyle bilmiyor, böyle saçma sapan şeyler söyledi. Hatta onu da paylaştım Facebook'ta. 8-8 yani usulü 8-8'lik. Nasıl gidiyor 8-8? Yani aksak bir usul. 8 çift rakamı olduğu halde aksak gidiyor. Çünkü türkü şöyle dizilmiş usul şeyi, usul vurguları. Dizilimi şöyle. 1 2 3 1 2 1 2 3. 2 belirliyor burada aksayan yeri. 2 yer, ikili olan yer ortada yani. 1 2 3 1 2 1 2 3. Sayarsak 1 2 3 4 5 6 7 8 diye sürekli bunu döndürüyor ama üçlü, ikili, üçlü diye gidiyor. 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3. Bunu iyi hesaplamak lazım. Bu türkü normal çok kolay. İki cümlesi var türkünün. Bunu sürekli tekrar ediyor. Yani birinci cümle şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Birinci cümle bu. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. İkinci cümle bu. Sürekli bunu tekrar ediyor.
Tabi ara sazda ikinci dediğim cümleye çalıyoruz. Birinci cümleymiş gibi çalıyoruz onu da ama aslında o ikinci cümle, nakarat cümlesi. Ara saz olarak da çalıyoruz. Yani o vurguları, yani 1, 2, 3 denilen yerdeki vurguları iyi çalmak lazım. Do, re, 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 mi, re, do derken mesela iyi dinlemek lazım. Bu ritmi tutturmak için ilk önce bol bol dinlemek lazım bu türküyü. Benle birlikte çalmanız lazım. Ben bu birebir öğrencilerime de söylüyorum. YouTube'dan sizlere de söylüyorum. İlk başta çaldığım bölüm, sizin bu türküyü bitirdiniz mi? Çalıyoruz diyorsunuz. Açın ben notayı çıktı alın. Aynı anda benimle çalmaya çalışın. Beni yakalayın bir yerde. O videoyu onun için ben çalıyorum. İlk hatta videoların başında hep 1-2 saniyelik boşluk oluyor. Bilerek onu da hani basıp da bağlamaya tutuncaya kadar vakit kazanın diye 1-2 saniye bekliyorum. Neden? Çünkü benle birlikte çalarsanız türkünün gidişatını oturtursunuz. Ama başka türlü beni kapatıyorsunuz, videoyu kapatıyorsunuz, kendiniz çalmaya çalışıyorsunuz. O zaman da türkünün sistemi oturmuyor. Usul sistemi, vurgular, ritimler oturmuyor. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi nakarat bölümünü, yani cümlelerden birini şöyle çalacağım. Yani hem nakarat hem de ara saz gibi çaldığımız yer burası. Şöyle başlıyor. Do, re, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la. Bunu yapıyor. Ne yapıyor? Bir daha ölçü ölçü gideyim. Do, re, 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 mi, re, do. Mi'ye çarpıyor bak. Re, mi, re, do. Re, mi, mi 3'te çarpıyor bak. Re'ye vuruyor. Mi'ye parmağını koyuyor. Mi sesi duyuluyor. Duyuyorsunuz değil mi? Re, mi, re, do. Do'yu da baş parmakla alıyor. Do, re, re, mi, re, re, mi, re, do, re, do, si. İkinci cümle bu. İkinci ölçü. Re, mi, re, do, re, do, si yapıyor. İkinci ölçü bu. Re, mi derken yine beklemek lazım. 1, 2, 3 derken 1, 2'de re var. 3'te mi var bak. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3 diyorum ya. İlk bu 1, 2, 3 tarafı. Re, 2, mi. 3'te mi var. Re, do, re derken kayıyor do'ya bak. Re, do, re. Burada mızrap iki hareket yapıyor ama 3 nota duyuyoruz. Dikkat. Re, do, re, do, si. Dikkat. Re, do, re, do, si. Devam ediyorum. Do, re, do, si, do, si, la. Aynı hareketi burada yaptım. Si, do, re, do, si, la, si, la yapıyor bak. Si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3. Orada 3. Yani noktalı dörtlük var. 3 sekizlik var yani. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3 dedim. İkinci 1, 2, 3'ündeyiz. Yani si, 2, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3. Si'de ikilik var. 1, 2, 3'ün ikisi si'de. Üçüncüsü do, re'de. Si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3. Burayı tekrarlı çalayım şöyle bir daha.
Do, re, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3, do, re, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3 yapıyor. Dikkat. Böyle do, re, do, si, do derken yine aynı re, mi, re, do, re de yaptığı şeyi yine kayarak yapıyor bak. İki hamle yapıyor, 3 not oluyor. Bak do'ya vuruyor, si'ye kayıyor, ikinci do'yu alttan vuruyor. İki tane do var, arada si var bak. Do, si, do gibi oluyor. Şimdi söz kısmını çalıyorum. Dikkat. La, la, mi, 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 2, 3. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, re, do, re, do, 2, 3 var orada. Bir daha çalayım, daha yavaş çalayım. Burası düz. Sadece re, do, re derken yine çekme var. Yani kaydırıyor do'ya. Do, 2, 3. Orada sayılar içinizden bunu sayın. Bir daha çalıyorum. Daha yavaş çalayım şu kışlanın kapısı kısmını. La, la, mi, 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 2, 3. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, re, do, re, do, 2, 3. La, la, mi, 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 2, 3. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, re, do, re, do, 2, 3. İkinci cümlemiz de bu. Gerisi aynı gibi ama vurgularına göre çaldım. Vurguları bazı yerlerde değişti, bazı yerlerde değişiyor. Çünkü telli kurban bağlayayım derken do re diye yazdım. Telliye denk gelen sözlerini yazdım sefer altından. Nakaratını yüce dağlardan yüce do do re yapıyor. Ona dikkat. Şimdi türküyü baştan sona yavaşça vurgularıyla birlikte ne görüyorsam onu çalayım. Bu sefer yani bunu her yeri çözdükten sonra bu vurguları dikkat edin. Şimdi çalıyorum. Şimdi baştan sona şeyle çalacağım. Durmadan tekrarlarıyla ilk söz söylüyormuş gibi çalacağım. Dikkat edin. Çalıyorum baştan. Şöyle. Do, re, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3, do, re, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, La, si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3, la, la, mi, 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 2, 3, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, re, do, re, do, 2, 3, la, la, mi, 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 2, 3, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, re, do, re, do, 2, 3, do, re, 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 do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, si, do, si, si, la, si, la, 2, 3, do, re, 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 do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, si, do, do, si, la, si, la, 2, 3, do, do, re, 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 do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3, do, do, re, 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 do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, 2, 3 deyip en başa dönüyor. Burada şu dikkat mesela. Birinde si, do, re, do, si, la, si, la kısmı bir yerde kapısına denk geldiği zaman hani bağlayayım asker yarın kapısına derken şöyle duyuluyor şey bölüm. Si, do, re, do, si, la, si, la uymuyor kapısına sözcüğü. Orayı şöyle yazdım. Si, si, do, do, si, la, si, la, 2, 3. Oraya dikkat. Kapısına yazan yere dikkat mesela. Kapısına 2, 3. Kapısına. Böyle de çalınabilir. Yani hiç aşağıya bakmadan ilk başta çaldığım yeri de çalabilirsin sürekli nakarat kısmına. Ama ben sözlere tam uyusun, prozodi hatası olmasın diye aşağıya devamlı yazdım. Mesela do, re, re diye çaldık mesela ilk girişte. Ama yüce dağlar derken do, do, re. Yüce yapıyor. Çünkü söylerken öyle söylüyor. Yüce demiyoruz da yüce dağlar değil de yüce dağlar diye söylüyoruz. Onun için öyle yazdım. Notayı güzelce inceleyin. Nota okuma dersleri vermeye başladım yavaştan. Nasıl nota okunur az çok anlamanız lazım. Çünkü benim anlattığım dersler nota baz alarak çalınıyor. Öyle kafasına göre çalmadım. İlk videolarım birkaç tane öyle nota olmadan çaldım da sonrasındaki son 2 senedir bütün videolarım nota üzerinden çalınıyor. Onun için nota okumayı bilmeniz lazım. Benim de anlattığımı <clears throat> anlamanız için. Bu şekilde çalışın. Dediğim gibi her şeyi bitirdiniz mi? En baştaki çaldığımla birlikte benle birlikte çalmaya çalışın. Karıştırmadan Karıştırınca beni yakalayın. Ben çünkü devam ediyorum ya o videoda. Videoyu yakalamaya çalışın ki parça çıksın. Sonra kendi başınıza çaldığınız zaman beni ya bir kaynakla beraber çalmadan çalmaya alıştığınız zaman şöyle oluyor. Karıştırdığınız yerde duruyorsunuz. Karıştırdığınız yeri düzeltip devam ediyorsunuz ama bu bağlama çalmak, enstrüman çalmak böyle değil. Birileri size eşlik etmeye çalıştığı zaman o karıştırmıyor çünkü orayı devam ediyor. Siz bu sefer geride kalıyorsunuz, bocalıyorsunuz. Ne oluyor ya falan oluyor. Onun için o devam edeni yakalayabilmeniz lazım. En büyük marifet de bu zaten. Onun için bol bol çalışın. Kolay gelsin şimdiden. İyi çalışmalar, mutlu yıllar şimdiden.